Evet arkadaşlar, merhabalar diliyorum. Evet, şimdiki dersimizde ise bir önceki dersimizde yazdırma işlerini görmüştük. Yazdırma ayarlarımızı tanımıştık. Şimdi yazdırma ile alakalı bir de dosyaya yazdırma diye bir özelliğimiz var. Bir de onu görelim. Yalnızca ben bir tanesini göstereceğim. Siz diğerlerini keşfedebilirsiniz. Çünkü hepsini tek tek gösterme şansımız yok. Derslerimizin süresi uzamaması için.
Zamiller Docs, Word. Yazınız.
Zaten hepsi aynı formatı, aynı özelliği kullanıyor. Sadece dosya biçimleri farklı oluyorlar. Dolayısıyla ben bir tanesini göstereceğim. En çok kullanılanı göstereceğim. Siz daha fazlasını kendiniz deneyerek bulabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ctrl P ile açalım tekrar yazdır sayfamızı.
Menü, menüler kapatı.
Evet, şu anda bakalım.
Yazınız. Sayfa 7. Alt. Benimki, kaleminiz.
Evet. 7 sayfamız var burada.
Sayfa 1.
Şu anda birinci sayfadayız.
Yaz.
Ctrl P ile gelelim. Burada yazıcı seçtiğimiz bir alanımız vardı.
Kopya yazılabilir. Yazıcı. Hangi yazıcı açılı kutu? Epson L4000.
Hangi yazıcı diye soran. Burayı açalım.
Hangi yazıcı? Fax. L4150 serisi. Microsoft X. OneNote Desktop. PDF Exchange 5.
Şimdi burada en altta dosyaya yazdır diye bir şey var.
M. Dosyaya yazdır işaretli.
Bakın bu işaretli şu anda. Ya ben biraz önce dersten önce işaretlemiştim size göstermek için. Bu işaretli. Eğer buraya gelip bir saniye yazdır dersem
Yazıcı ekle. Kopya yazılabilir döner. Yazdır düğmesi. Dosyaya yazdır iletişim kutusu. Dosya adı. Yazılabilir seçim kutusu. Kayıt türü. Açılı kutu. Yazıcı dosyaları PRN. 2 içinde 2.
bakın PRN diye bir yazıcı türü dosyamız var.
Dosya adı.
Bu dosya türünde bir bize dosya üretecektir arkadaşlar. Ama bu genelde kullanılmıyor. Ben kullanmıyorum şahsen. Siz kullanmak isterseniz Google'dan araştırıp öğrenebilirsiniz. Bu dosyaya yazdır. Yani bu PRN dosyası yazıcı dosyası şeklinde de alınabiliyor.
Yazınız geçer. Yazın.
Ancak ben şu anda size açayım.
Yazdır düğmesi. Kopya yazıcı. Hangi menü. Yazıcı ekle. Dosyaya yazdır işaret. Menüler kapatıldı.
Bunu kaldırayım işaretini.
Yazıcı. L4150 Microsoft.
Evet. PDF dosyasına yazdırmayı göstereceğim arkadaşlar. Bunun için burada
Microsoft XPS Document Writer. Hazır.
böyle bir şey de var. Mesela Microsoft XPS Document Writer. Bu da Microsoft tabanlı bir nasıl söyleyelim? Microsoft tabanlı bir yazıcı dosyası diyelim.
Microsoft Print to PDF.
Dediğim gibi siz keşfetmek isterseniz Google'dan araştırıp arkadaşlar uygulayabilirsiniz. Bunlar için bazı sistemlerde ek yazılımları gerekebiliyor. Bazı sistemler açmayabiliyor. Pek kullanılan bir özellik değil aslında. Daha çok kullanacağımız işte şurada Microsoft Print to PDF diye bir yazıcımız, daha doğrusu yazıcı hizmetimiz var.
OneNote Desktop. Microsoft. Microsoft L4000 Microsoft Print to PDF. Hazır.
Daha çok bunu kullanıyoruz. Evet.
Seçelim bunu.
Yazıcı. Hangi yazıcı açılı kutu? Microsoft Print to PDF.
Evet, ben şu an sadece ne yaptım arkadaşlar?
Kopya. Yazdır düğmesi.
Sadece yazıcıyı değiştirdim. Başka hiçbir ayar yapmadım. Yani bu yazıcı değiştirmeyi saymazsak direkt Ctrl P ile yazıcı sayfasını açtım. Başka hiçbir şey yapmadım. Bu ayarlarla ben yazdır dersem. Şimdi yazıcı fiziksel bir yazıcı değil. Bir servis olarak seçtik. PDF yazıcı servisini seçtik. Fark etmez. Aynı şey zaten. Birisinde çıktı kağıda oluyor. Bir tanesinde dosya oluyor zaten. Ama fonksiyon olarak aynı fonksiyon, aynı şeyi yapıyor. Yazdır dersem bana ne yapar? Bütün belgemin bütün sayfalarını dosyaya döker değil mi? Yani öyle olması gerekiyor. Bir deneyelim. Yazdır diyorum.
Çıktığı farklı kaydet iletişim kutusu. Dosya adı. Yazılabilir seçim kutusu.
Bakın çıktığı farklı kaydet diyor.
Boş boşluk.
Ben buna yazıcı ismini verdim. Bakın dosya türüne.
Kayıt türü açılı kutu. PDF belgesi PDF. Bir içinde bir.
Bakın PDF diyor.
Dosya adı. Kabuk ağaç görünümü A.
Shift Tab'la geri gelip
Kabuk klasörü görünümü. Öğe görünümü liste.
masa üstüne geliyorum.
Dosya adı. Yazılabilir seçim kutusu. Yazıcı. Kayıt türü. Araç çubuğu. Kaydet düğmesi.
Ve kaydete basıyorum.
Yazınız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda dosyam PDF formatında kaydedilmiş oldu. Yani bir nevi PDF'e yazdırılmış oldu arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım
Masaüstü. Liste liste.
masa üstüne.
Yazıcı PDF. 30 içinde 30.
Bakın yazıcı PDF diye bir dosyamız burada oluşmuş arkadaşlar. Bir açalım bakalım içini.
Yazınız.
Bizlere ne diyecek?
Boş. Okuma sırası. Açılı kutu. Soldan sağa. Üstten alt. Okum. Yazıcı PDF. Bullet. Çocuklar yalnız sizin sözü. Yazıcı PDF. Yazıcı PDF. Bullet. Çocuklar yalnız sizin sözünüze inanırlar. Yazıcı PDF. Bullet. Sonraki tuşu yok say. Yazıcı PDF. Bullet. Çocuklar yalnız sizin sözünüze inanırlar. Bullet. Onun bullet. Yazıcı PDF. Bullet.
Evet arkadaşlar, baktığımda burada
Yazıcı PDF. Sayfaya git 1. Boşluk.
bir eksiklik seziyorum ben. Bir bakalım.
Hiçbiri, bir takımı, öbürü. Sayfa 3. Boşluk.
Evet, şu anda 3 sayfa arkadaşlar ben burada görüyorum. Normalde yazdıra bastığım zaman bütün belgenin yazdırılması gerekiyordu. Burada bir sıkıntımız oluşmuş.
Zamirler Docs. Word. Yazınız.
Bakalım neyle alakalı bir sıkıntımız oluşmuş.
Masaüstü. Liste görünümü. Yazıcı PDF. 33. Zamirler Docs. Word.
Bir ona bir bakalım.
Zamirler Docs. Menü. Menü.
Gelelim Ctrl P ile.
Kopya yazılabilir döner kutu. 1. Yazıcı.
Evet.
Hangi yazıcı açılı kutu? Microsoft Print to PDF. Yazıcı özel. Ayarlar. Yazdırılacak açılı kutu. Tüm sayfaları yazdır.
Şurada bir ayar yapmıştık.
Menü.
Bakalım.
Yalnızca tek sayfaları yazdır. İşaretli değil. Yalnızca çift sayfaları yazdır işaretli. Menüler kapatıldı.
Evet.
Ayarlar. Yazdırılacak açılı kutu. Tüm sayfaları yazdır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ayarımız burada kalmış. Neden kalmış? Ben çünkü bu dersleri işlerken uygulamayı hiç kapatmamıştım. Dolayısıyla ayarlarım olduğu gibi en son nasıl bıraktıysam o şekilde kalıyor sevgili arkadaşlarım.
Yazdır düğmesi.
Tekrar yazdır diyorum.
Çıktığı farklı.
İsmini yazıcı veriyorum.
Ağaç. Masaüstü açıldı. OneDrive. 7 için. Dosya adı. Yaz. Öğe görünüm.
Öğe görünümü. Bandı.
Evet, geri gelelim.
Dosya adı. Yazılabilir.
Masa üstüne. Evet.
Çıktı. Evet düğmesi.
Evet, var diyor.
Zamirler Docs. Word. Yazınız.
Üzerine yazılsın mı dedim. Evet dedim.
Masaüstü. E.
Gelelim.
Yazıcı PDF. Yazıcı PDF. 30 için.
Tekrar açalım bakalım.
Ok. Hambas. Soldan sağa. Üst. Oku. Yazıcı PDF. Adobe Acrobat. %57. İşlenen sayfa 4 of 7. İlerleme çubuğu yüzde.
Bakın 4 of 7 diyor. Belgemizde kaç vardı?
Yazıcı PDF. Adobe Acrobat Reader DC
7 sayfamız vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda
Yazıcı PDF. Zamirler. Zamirler zamir, ismin yerini geçici olarak tutabilen, isim gibi kullanılabilen, isim soylu kelimelerle bazı eklere zamir denir. Bullet.
bakın bu şekilde başlıyordu. Sonuna bakalım.
Ek halinde dördüncü. Ek halindeki zamirler, ilgi ve iyelik zamirleri ek halindedir. Benimki, kaleminiz.
Evet, bu şekilde bitiyor. Orijinal dosyamıza bakalım.
Zamirler Docs, Word. Üst. Zamirler, zamirler, zamir, ismin yerini geçici olarak tutabilen, isim gibi kullanılabilen, isim soylu kelimelerle bazı. Sayfa 7. Alt.
Sonuna bakalım.
Benimki, kaleminiz. Dördüncü ek halindeki zamirler, ilgi ve benimki, kaleminiz.
Gördüğünüz gibi başlangıcı ve bitişi PDF dosyasındaki gibi aynı sevgili arkadaşlarım.
Yazıcı PDF.
Şimdi
Zamirler Docs, Word.
tüm belgeyi aldık. Bir de şuradaki ayarı görelim.
Menü, menü, yazıcı, ayarlar, yazdırılı. Geçerli sayfayı yazdır, özel yazdır kılavuz. 9 için bullet.
Evet, özel yazdırı görelim.
Zamirler Docs, Word.
Evet, tıkladım.
Boşluk, boşluk. Boş, boş, boşluk.
Bütün sayfaları değil de örneğin 1 ve 2. sayfaları alalım diyelim. Ya da
1, boş, boş, boşluk.
1-3 yazalım. 1-3 nedir arkadaşlar? 1 ile 3. sayfalar arasındaki bütün sayfaları bana çıkart demek. Hani virgül sıralıyor diye 1, 2, 3. sayfaları. Tire de mesela 1-5 dersek 1'den 5'e kadar olan bütün sayfaları bize ne yapar arkadaşlar?
3.
Çıktı şeklinde teslim eder arkadaşlar. 5'te dahil. Bu şekilde tire bu işe yarar. Tire arasında demek virgül yani hani inci inci diye düşünebilirsiniz.
5, 1, boşluk.
İşte ikinci, birinci, beşinci, altıncı. O şekilde düşünebilirsiniz.
Boş, boş, boşluk.
1-3 yazıyorum. Enter'a basayım.
Çıktıyı farklı kaydet iletişim kutusu.
İsmine yazıcı veriyorum.
Kabuk klasör. Ağaç. Dosya adı. Çıktıyı. Evet düğmesi.
Var diyor zaten. Kaydediyorum üzerine.
Zamirler Docs, Word.
Evet. Masa üstüne gelelim.
Masaüstü. E, yazıcı PDF.
Yazıcı PDF diyor bakalım.
Boş. Okuma sırası. Okuma sırasını belgeden çık. Yazıcı PDF. Adobe Acrobat Reader.
Evet.
İş bullet. Yazıcı PDF. Yazıcı PDF. Zamirler.
Bakın.
Zamirler zamir. İsmin yerini geçici olarak tutabilen, isim gibi kullanılabilen, isim soylu kelimelerle bazı eklere zamir denir.
Bu şekilde başlıyordu. Sona bakalım.
Aşağıdaki kelimelerde hem işaret zamiri hem de sıfat olarak kullanılabilir. Aşağıdaki kelimelerde hem işaret.
Bu şekilde bitiyor. Orijinal belgemize bakalım.
Zamirler Docs, Word. Dördüncü ek.
Evet.
Sayfa 1.
Üçüncü sayfanın sonuna gidelim.
Konum, yazınız.
Yazınız. Sayfa 3. Seviye 0 aşağıdaki kelimelerde hem işaret zamiri hem de sıfat olarak kullanılabilir.
Evet, bakın 3. sayfanın sonunda bu şekilde 1, 2 ve 3. sayfaları 1-3 diyerek bu şekilde elde etmiş olduk arkadaşlar. Kağıda çıktı şeklinde de fiziksel yazıcıya gönderirken de bu şekilde oluyor. Dosya yazdırırken de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Değişen bir şey yok aslında. Hani yazıcıdan çıktı almadan önce bir dosyaya yazdırarak bunu denerseniz belgenize herhangi bir sıkıntı var mı yok mu aslında bunu da bu şekilde görebilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Sayfa 1.
Tabi yazıcınızda sıkıntı olmadığı müddetçe tonerlerinde, mürekkeplerinde artık her neyse aynı PDF <clears throat> belgesinde olduğu gibi yazıcıdan dokümanı güzel bir şekilde alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, bu dersimizde söyleyeceklerim benim bunlar. Bu konularla alakalı, özellikle yazdırma konusuyla alakalı sorularınız olursa lütfen yorum kısmından ulaştırmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.